Sultan, ne oldu Şahanem, niye ağlıyorsun?
Buraya kadar Ferhat. Al mektuplarını, resimlerini ve beni unut.
Sultan, ne oldu ya? Bilmeden bir kabahat mı işledim? Niye unutayım seni?
Beni unut Ferhat. Kendine helal süt emmiş bir kız bul. Evlen, çoluğa çocuğa karış. Unut beni. Sultan diye biri hiç yaşamadı farz et.
Ne diyorsun sen Şahanem? Ben sensiz ne yaparım? Benim hayatım senin varlığından anlam kazanır be. Sen söyleyeyim daha iyi ya.
Lan Ferhat, bitti artık ya. Niye anlamazsın? Anam beni mal gibi sattı. Ya yetmiş beş milyara sattı be.
Demek anam verdi seni ha?
Verdi Ferhat. Öteden beri seni zengin kocaya vereceğim derdi derdi derdi. Sonu da verdi işte. Ya Marmara çırası gibi yaktı beni ya.
İkimiz de yaktı Sultan, ikimizi de.
Ya sen benim için sefil olma be Ferhat. Dalyan gibi delikanlısın. Git, evlen, kendine bir aile kur ya.
Oldu. Başka? Kızım olursa adını da Sultan koyayım mı? Ya kendine gel Sultan ya. Hiçbir şey bitmiş değil. Bak biz ikimiz el ele verip Pembe ablaya karşı koyarsak Pembe abla değil seni kılını bile kimselere veremez Sultan ya.
Rüya görme be Ferhat. Anamla başa çıkamayız, bilmez misin?
Seni başkasına vermesine müsaade etmem Sultan. Gerekirse burada ikimiz de ölürüz. Ama gene de seni başkasına vermesine müsaade etmem.
E ne yapacağız, intihar mı edeceğiz?
Yok yani. Pembe ablayı yola getirmek için açlık grevi yapacağız.
Ne? Açlık grevi mi?
Evet. Ah. Açlık grevi yapacağız.
Ne olmuş?
Vah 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 vah.
Ne yazıyor orada?
Aşkımız için açlık grevi yazıyor.
Aa, aa.
Yazık bu çocuklara.
Vah vah.
Ne oluyor burada? Aa,
Açlık grevi yapıyorlarmış.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Sultan, Ferhat ne yaparsınız siz burada?
Bak da gör marifetini Hanife abla. Senin başımıza sardığın beladan kurtulmak için açlık grevi yaparız.
Açlık grevi mi?
Açlık grevi ya. Pembe abla Sultan'ı o zengin herife vermekten vazgeçene kadar da devam edecek grevimiz, tamam mı? Bu uğurda ölümü göze aldım.
Vay anam, toprak başıma. Gördün mü başımıza gelenleri? Aşkımız için açlık grevi yapıyoruz. Ayşe hadi koş bizimkilere haber ver. Koş koş koş. Pembe!
Aa, ne vuruyorsun abla ya? Ah!
Gene kapı be. Anam ipini koparan kapıya geliyor be. Hadi yürüyün hadi. Geldim.
Kız insan özeti. Sen gene mi geldin? Hayırdır ne var kız gene?
Kız Pembe sorma başımıza gelenleri.
He.
Vah başımıza gelenler vah.
Anam ne geldi başına? E bakayım kız kafana. Kız hiçbir şey gelmemiş kafana. Kız gene kafan aynı bizim bildiğimiz.
Dalga geçme Pembe.
Ha.
Biz öldük bacım öldük. Mahvolduk.
Ha? Ne oldu abla?
Ne oldu be?
Anam bu ekonomik karşı bir konuşsa anlayacağım ama ağzında lafı fırıldak gibi döndürüp duruyor. Ne var anam?
Pembe, Sultan'la Ferhat sahilde açlık grevine başlamışlar.
Ne?
Ne?
Aşkımız için ölmek var dönmek yok derler.
Kız sen ne dersin Hanife? Doğru mu dersin kız?
Yeminle doğru derim Pembe. Bütün mahalle başlarına toplanmış.
Ana!
Ay ay!
Sultan! Ana!
Abi!
Sultan! Sultan!
Anam
Hala, hala!
Ay ne oldu be? Ne bağırınıp durursunuz?
Abimle Sultan abla oturmuşlar açlık grevi yaparlar.
Ne?
Açlık grevi mi?
Ne dersiniz siz be?
Mahallenin parkına oturmuşlar. Ellerinde yazılar var.
Ya canımıza kıyacağız diyorlar.
Allah ne? Allah! Haydi haydi yürüyün.
Koş hala koş.
Yürüyün, koşun beni oraya götürün. Haydi Abi!
Sultan nerede? Dur az.
Abi! Abi Sultan!
Kızım, Sultan. Kız bu pankartlar ne kız? Allah korusun ana. Anarşik mi oldu?
Ne anarşi be? Okuman var yazman var oku işte.
Ferhat! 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 Ne yaptın be Ferhat'ım be yeğenim be? Ya
Ağlama be Allah, doğru olanı yaptık.
Aşkımız için açlık grevi.
Açlık, grevi. Evet.
Kızım delirme beni, açlık grevi. Haydi kalk eve gideriz, kalk kız.
Ya.
Evde yaparsın diyetini. Maksat kilo vermekse kızım buralarda ne sürünürsün?
Ya bırak ana gelmem ya. Ay ay.
Kalksana be.
Ay.
Niye kalkmıyor ana bu? Ne, ne, nereye yapıştın kız kalk.
Ya vurma be.
Kendileri birbirlerine zincirlemişler abla.
Kızım Allah sana akıl fikir versin. Yani sen koskoca market zincirlerini kabul etmiyorsun. Daha bu paslı zincirleri mi kabul ediyorsun? Tüh, aferin sana işte kafa bu kadar çalışıyor.
Mutlu musun artık Fızala be? Sunu da yaktın çocukları be. Mutlu musun artık Fızala be?
Abiler abiler. Duydunuz mu haberi ya?
Ne oldu be?
Abi Sultan'la Ferhat açlık grevine başlamış ya.
Ne yapmışlar ne yapmışlar?
Açlık grevine başlamışlar.
Açlık grevi mi? Fabrika işçisi mi bunlar? Ne açlık grevi ya?
Kafanı iyi mi oğlum senin?
Abi yemin ediyorum ya. Şimdi Pembe abla Sultan'ı zengin birine vermiş. Onlar da protesto için açlık grevine başlamışlar ya. Bütün mahallede başlarına toplanmış ya.
Abi yürüyün ya yürüyün ya.
Abi.
Koş koşun ya. Ya bir dakika.
Sultan'la kavuşmamıza izin vereceksin Pembe abla.
İzin vermezsen ikimiz de ölene kadar bu greve devam edeceğiz.
Güzel kızım. Sen uyuma şu çulsuza. Bu zaten her zaman her zaman açlığa dayanıklıdır, antrenmanlıdır.
Hmm.
Bilirsin değil mi? Heh.
Ben seni yağla balla besledim kızım. Telef olursun şuralarda.
Ferhat!
Koş koş.
Ferhat.
Gel.
Durun durun ya.
Hadi.
Ferhat.
Bu ne al be Ferhat?
Aa, hakikaten kendilerini zincirlemişler şipşak ya.
Yapmayın Ferhat, vazgeçin. Aslanım benim be. Çok kral bir numara bulmuşsun ha. Benim bile aklıma gelmezdi bu numara vallahi. Tebrik ederim. <laughs>
Numara falan değil ya. Çok ciddiyiz abi. Pembe abla kavuşmamıza izin verene kadar da açlık grevine devam edeceğiz.
Eyvah eyvah. İyi saatli olsunlar. Bunlar çok ciddi usta. İyi de bu kıyafette girilir mi greve ya?
Sorma be abi. Grevden önce almıştık işte. Yeni ne yaparsın?
Anam ikna olmazsa pazara kadar değil abi, mezara kadar sürecek bu grev.
Hı hı, hı.
Pembe. Pembe. Gel vazgeç şu sevdadan. Şu çocukların evlenmelerine müsaade et ne olur ya.
Kıyma şunlara Pembe.
Ya sen de bir anasın be. Hiç mi yüreğin sızlamaz be?
Hadi deli deli konuşmayın hadi. Numara yapar onlar, görmez misiniz? Ama yemezler. Selim, Fatoş, Ayşe neredesiniz? Hadi yürüyün eve gidiyoruz.
Pembe.
Akşam olup kes. Karınları acıkınca dayanamaz. Gelirler. Eve yürüyün hadi.
Ya ya yapma Pembe.
Hadi.
Görürsünüz siz. Gel Sultan.
Üf. Ya yemekleriniz durur öyle. Niye ellemediniz? Yesenize.
Ye demesi kolay. Sen niye yemezsin?
Ne yapayım be? Ferhat'la Sultan Ayaz'da aç açına beklerken boğazımdan geçmez ki.
Benim de.
Kız ana sen ye bari be.
Yavrularım orada aç dururken ben nasıl yerim be?
Yanlışım varsa düzelt abla ama saat sekiz oldu hala gelmedi Sultan.
Hani karnı acıkınca gelecekti Pembe abla?
Gelecek. Göreceksiniz. O kahvaltıyı gayet möhkem yapmıştı kızım. Ondan gelmedi. Şimdi bir iki saat sonra göreceksin. Oradan girecek, böyle süttüre süttüre gelecek, merak etmeyin. Aşk karın doyurmaz.
Kız Pembe abla darılma ama gerçekten çok insafsızsın be.
Eh, konuşma kız sen. Dış kapının mandalı. Vallahi heyheylerim tepemde, alırım seni ayağımın altına.
Tamam be abla, bize niye kızıyorsun Allah Allah. Aa!
Sus sen de. Delirtmeyin beni. Hadi hazırlanın. Meyhaneye çalmaya gideriz.
Deli midir nedir ya?
Sultan'a üzülür, acısını bizden çıkarır.
Var ya Fatoş, ablam olmayacak var ya şöyle bir tane.
Sallama be, yürü hadi hadi.